You actually go outside in these? What would you prefer? Yellow spandex?
Arkadaşlar hepinize e, merhaba. E, Atina'dan güzel bir geceden hepinize merhaba. Arkamda e, Atina'nın herhalde üç falan alışveriş merkezinden biri olan The Mall Athens. Az alışveriş merkezi olduğu için e, çok yaratıcı isimler koymaya ihtiyacı hissetmemişler. E, onun önünde duruyorum şu an. E, az önce Logan'ı izledim. E, ve zannediyorum ki popüler kanının tersine bir fikrim var e, filmle ilgili. Hemen sıcağı sıcağına bir video çekmek istedim. E, kafamda da bir yandan videoyu toparlıyor olacağım. Yani fikirlerimi toparlıyor olacağım esasında video çekerken ama e, bir an önce işe koyulmak istedim açıkçası. <clears throat> e, önce şunu söyleyeyim. E, filme çok büyük bir hype'la gittim. Bu hype'ın en büyük sebeplerinden bir tanesi bizim ekibin çok beğenmiş olmasıydı filmi. E, dün basın gösteriminde izleyen e, Geekyapar eşrafı acayip coştu, acayip yükseldi filme. E, ben onların fikrine çok güvendiğim için her zaman e, ben de çok coşmayı bekliyordum. Bunun üzerine zaten genel kamuoyunda e, bir yükselme hali mevcuttu e, filme yönelik. Hatta e, filmle ilgili e, işte ödül sezonuna e, gidecek falan, belki Oscar'a mı şey olur uu falan filan gibi <laughs> yani çok komik geliyor dönüp bakınca. E, böyle şeyler falan deniyordu filmle ilgili. E, ben de o yüzden kafamda e, daha önce sitede de yazdığım Last of Us benzerliğinden de yola çıkarak çok duygusal bir e, baba kız ilişkisi e, görmeyi bekliyordum. X yirmi üç Laura Kinney ve e, sanırım Kinney değil bu filmde ama e, yani Laura ile e, Logan arasında. <clears throat> Yani bir yere kadar filmde bu var. Evet. E, Hugh Jackman döktürmüş, evet, ve Dafne Keen e, Laura rolünde, X yirmi üç rolünde gerçekten müthiş. Umarım yani yaşı tutar ve büyüdükçe e, yeteneğini ve tutkusunu bu işe e, kaybetmez ve bize ileride güzel bir X yirmi üç tasviri de sunar yetişkin haliyle de genç haliyle de. E, bunlarla ilgili hiçbir şey yok. Patrick Stewart paçalarından oyunculuk sıçmış yani o film boyunca, burası da bir kesin. E, bunlarla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Filmin görsel lisanı çok kuvvetli. Bununla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Ama bir şeyden konuşmamız lazım. O da e, filmin yani en iyi şöyle açıklayabileceğim bir sıkıntısı var. Ertelenmiş climax, ertelenmiş zirve noktası diye çevirebileceğimiz bir hmm, sorunu var filmin. Yani şimdi şöyle, e, Climax dediğimiz şey nedir? Bütün hikaye anlatımlarında çözümleme, ertelenmiş çözümleme sanırım en doğru yaklaşım olacak burada, en doğru çeviri olacak. E, her filmin bir düğüm noktası vardır, bir girişi vardır, bir de çözümlemesi vardır her hikayenin olduğu gibi ve e, bu tip süper kahraman işlerinde, bu tip aksiyon filmlerinde e, iyinin kötünün belirgin olduğu bu tip filmlerde genelde çözümleme kötü adamın dayak yemesi veya öldürülmesi veyahut da yenilmesi e, şeklinde olur. E, bir şekilde iyi çocuklar kötü çocukları alt ederler e, ve hikaye böylelikle çözümlemeye kavuşur. Buna çok nadiren ters giden filmlerde görebilirsiniz. İyi çocuklar kazanamaz falan filan. Yani e, bu çözümlemeye varan noktalarda sizin işinize yarayacak bir taktik, bir hikaye anlatıcısı olarak finalin kuvvetini arttıracak bir taktik ertelenmiş e, çözümleme diyeceğimiz şeyle olur. O da şöyle, e, ertelenmiş climax, yani hikayenin nihai noktasına varması, pik noktasına varması, bizim içimize doldurup sıkıştırdığı bütün o hisleri boşaltmaya e, bir anda oh diye bizi galeyana getirme noktasına vardırması, e, ucundan gösterip gösterip en sonunda tam vermek şeklinde olur. Yani bundan kastım ne? Biraz daha açayım. Bunu en iyi çizgi filmler yapardı biz küçükken. E, çizgi romanlar bunun zaten mim, kralını yapmıştır. E, kötü adam son dakikada kaçar, peşine düşeceğim der falan. Ondan sonra e, bir iyi çocuklar tekrar peşine düşer. Tam böyle yakalayacak gibi olurlar, tekrar elinden kaçar. Bu şöyle iyi bir tekniktir. Bu size bir noktada daha güçlü bir final verebilir. Ama daha güçlü bir final verebilmesi için bu ertelenmiş çözümleme e, durumu içerisinde sizin o meselenin neden daha önce çözümlenmediğini ikna edici bir biçimde anlatıyor olmanız gerekir. Öküz gibi spoiler vereceğim, haberiniz olsun. Filmin esas kötüsü şu an gerçekten isminden emin olmadığım ve affınıza sığındığım, e, isminden emin olmadığım için e, Güney aksanlı bir abi. E, ve bunun işte yine e, Project X başındaki bir Stryker vari bir karakter. Amenna. Bu iki karakter kötü. Ha bir de X yirmi dört Wolverine'in klonu var. Şimdi bunlardan Güneyli abiden üç, Wolverine'den iki kere kaçıyorlar. E, Doktor abi e, anlaşılamayan sebeplerle üç kere e, Wolverine tarafından öldürülmekten kurtarılıyor. Ve Wolverine e, bunları farklı farklı sebeplerden dolayı öldürmüyor filmin farklı noktalarında ve neredeyse hiçbirini anlamıyorsunuz neden öldürmediğini. Yani e, Wolverine daha ilk karşılaştıklarında bile bu Güneyli abiyi öldürebilir. Hiçbir öldürmemesi için bir sebep yok, öldürmüyor. Ondan sonra karşı karşıya geliyorlar. E, kavga kıyamet falan oluyor. Laura giriyor işin içerisine. Orada da adam kaçıyor bir şekilde. Hadi diyelim ki tamam, çok yetenekliydi, çok şeydi, kaçtı. Ondan sonra Caliban kendini feda ediyor. Ee, Feda eda etmeden önce bir one-liner söyleyip gitmek istediği için e, bizim bu Güneyli abi, Teksaslı abi e, haberi oluyor bu e, Caliban'ın projesinden ve e, kaçıyor. Yani zamanında iki adım ileri atlıyor, ölmüyor. Okey, sonra buna yeni robot kol takıyorlar, iyileştiriyorlar bilmem ne. Peki ondan sonra e, nedendir bilinmez. E, Wolverine en nihayetinde elinde silahla beraber kötü adamın niye kötülük yapıyorum başlıklı konuşması esnasında e, bu Stryker tipli abimizi vuruyor. Fakat bu Güneyli abimizi de elinden vuruyor. Neden elinden vuruyor? Canı elinden vurmak istiyor. Çünkü mantıklı bir açıklaması yok. Ee, siyahi abimizin misafirperverliğini suistimal ettikleri dakikalarda e, aile bütün ölmüş. Abi Deus Ex Machina olarak kalkmış tekrardan e, Allah'ın iman gücüyle e, Yaradan'a sığınarak kalkıp son bir kurşununu sıkıyor. Tabii ki Wolverine'in klonu ölmüyor. Bir arabayla sıkıştırıyorlar. Ama sonra orada bırakıyor Wolverine onu. Bizim Wolverine onu orada bırakıyor. Neden? Üşeniyor herhalde ya da acelesi var. Peki e, en nihayetinde e, kamyon altına atmak sureti de yetmeyince Wolverine'in kendi de intihar etmek için e, sakladığı adamantium kurşunla e, öldürüyorlar. Ama e, tabii bu dakikaya kadar neden Wolverine'in sadece adamantium kurşunla öldürüldüğü, mesela kafası kopsa ne olurdu sorusunun hiçbir cevaplanmadığı için on X-Men filminde e, kimse böyle bir şeyle uygulamıyor. Herhalde bir noktada James Mangold ve ekibi bunu cevaplamış. Wolverine herhalde kafası da kopsa yeni çıkartacak falan bir karakter diye düşünüyorum. O yüzden kimse böyle şeyleri denemiyor bile. Güneyli abi neden son dakika kadar öldürmüyorlar? İşte orada da e, çocuklar öldürsün diye. Çocuklar defalarca kaçıyor, kıl payı falan. Hepsi mutant. E, peki diyelim ki ben o noktaya kadar filmi şöyle izliyorum. Bunlar neden mutant güçlerini e, kullanmıyorlar kaçmak için? Çünkü kullanamıyorlar herhalde ya da çok iyi değiller falan. E sonra Güneyli abi hep beraber mutant güçleriyle yeniyorlar. Yani da, daha önceden yapmadılar. Cevap yok. Wolverine neden klonu, klon Wolverine neden daha önce defalarca işte o, o siyahlı abi oradayken öldürülmedi? Cevap yok. Güneyli abi neden elinden vurdu? Cevap yok. Kafasına sıksaydı da eşit derecede etkili bir silahsızlandırma yöntemi olurdu ki zaten Wolverine'in öldürmekte bir problemi olmadığını da filmde defalarca gördük. E, o bilim adamı abi neden öldürülmedi daha önce bir cevap yok. Aslında bunların hepsinin cevabı da aynı. Çünkü finale yeterince e, vurucu olmamış olmadığını hissetmiş olsun oldular gerek ki veya Vuruculuğunu gereksiz bir derecede arttırmak istemiş olacaklar ki e, sudan sebeplerle erteliyorlar. Bu okey değil. Yani ben bu sudan sebepleri e, o kadar o kadar baydım ki yani abi artık lütfen yani ne yapıyorsunuz, tamam niye hala elinden vuruyorsun? Abi niye bırakıyorsunuz o adamı orada <laughs> falan gibisinden e, sinema salonunda o kadar bağırmak istedim ki. En nihayetinde öldürüp e, Logan ve Laura e, müthiş duygusal anlarını yaşadıkları zaman benim için zırnık bir şey ifade etmedi. Edemedi. E, e, ve daha da kötüsü filmin diğer bütün X-Men filmlerinden kopukluğu da bunun üstüne binince, yani bu tek başına bir filmi sevmeme sebebi değil elbette. E, Deadpool da epey kopuktu diğer X-Men filmlerinden. E, baktığınız zaman aslında Origins Wolverine'de Wolverine de bunlardan kopuktu ama onların kötü olma sebebi bu değildi. Ama bu bir de üstüne yani bunlardan da kopuk. E, dolayısıyla Logan'ın finaldeki ölümünün e, bizi vurması e, için en büyük hesaplanan şey Laura ile olan bağları. E, Laura ile beraber aştıkları son engel olması gerekiyor orada. Beraber baba kız bir son bir kavga verdiler. Süper. Bu olması gerekiyor oradaki patosun. Çıkmıyor bence. Çünkü daha önce defalarca olabilecek bir şey sudan sebeplerle olmayıp ertelenip sadece finale saklansın diye e, ertelenince benim ona inancım kayboluyor. Onunla bütünleşmem kayboluyor ve ben hissiyat olarak sıfır izliyorum. Ve sıfır izlediğim zaman da dürüst olmak gerekirse çok da iç açıcı bir durum yok ortada. Yani son dakikada çünkü daddy demesi o kızın o noktada, yani anladın mı? Logan'la paylaştığı şeyler bu kadar kısıtlıyken kağıt üzerinde e, noktada daddy demesinin bana ucuz ve <laughs> ya come on gelmemesinin tek bir açıklaması olabilir mantıken. Ben orada filmde bütünleşmiş olmak zorundayım ama saydığım sebeplerden bütünleşemiyorum. Filmin finali zayıf kalıyor. Film finali zayıf kalınca filmin o dakikaya kadar işlediği bütün sevaplar ıskartaya çıkıyor. Benim filmle ilgili genel hissiyatım, çabuk görüşüm bu yönde. E, dürüst olmak gerekirse bunun nihai bir kanaat falan filan, yani böyle Allah'ın emri bu, Yaradan bunu böyle emretti gibi bir iddiam yok. E, bu, bu objektif bir gerçektir e, diye bir iddiam yok. Bana göre öyle. E, ama hate'lerden sakınmak için söylüyorum. Bu bir alternatif görüştür. Ee, eğer aranızda Logan'dan gidip de ulan ne filmi bu kadar övüyorlar, Allah Allah ben ne anlamadım diyenleriniz olursa diye yalnız değilsiniz. Ben böyle <laughs> hissediyorum arkadaşlar. Ee, daha doğrusu benim gördüğüm bu filmle ilgili ve biraz hayal kırıklığı içerisindeyim. Ee, yine bir e, şey hissiyatındayım. <laughs> Yani yalnız kalacağım hissiyatındayım ama değilsem yorumlarda söyleyin. Ee, Nedir ne değildir sizin hissiyatınız, çok merak ediyorum, mutlaka e, fikirlerinizi paylaşın. E, bir de Geekyapar kanalına yeni tanıştıysanız e, abone ol butonumuz orada, onu da mutlaka tıklayın. E, ki videolarımız geldiği zaman mutlaka haberdar olun. E, bir de geekyapar nokta com'u ziyaret ederseniz seviniriz. Ben biraz şimdi acımı e, sokaklarda eritmeye gidiyorum. Kafamı dağıtacağım. Çünkü bu filmin iyi çıkmasına çok ihtiyacım vardı <laughs> psikolojik olarak. E, çok hayal kırıklığına uğradım. Sizi hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.